Kaliteli yapıların güvenli adresi Ünsal Grubun katkılarıyla hazırlanan Ankara Zirvesi başlıyor.
Sevgili seyirciler, bugün Nallıhan'dayız. Doğa cenneti, harika bir atmosfer olan Nallıhan'da belediye başkanının misafiriyiz. Sayın Ertunç Güngör'ün belediye binasının önünde doğal ortamda bir kahve tadında bir sohbet yapacak. Başkanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyiz şükür. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Elhamdülillah.
Öncelikle güzel ilçemize sefalar getirdiniz.
Bugün çok güzel bir organizasyon vardı.
Evet, bugün
Hasat vardı. Hasatı izledik. Sonra da geldik bir sohbet edelim dedik. Neler söylersin?
lavanta şenliği, lavanta hasat şenliği vardı. Tabii bu 2019 yılında Nallıhan'a kırsal alanda verimsiz topraklara lavanta dikildi. Buna hem Nallıhan Belediye'miz hem de Mansur Yavaş Başkanımız güzel destek oldu. Ve lavanta tarlaları Nallıhan'da gelişti. Üreticimiz şu anda tam böyle lavantalarını verime bindirdi. Güzel yağ elde ediyor. Biliyorsunuz bu aromatik, tıbbi aromatik bitki olarak geçiyor.
Evet.
İnşallah bizler de bu ürünlere destek vererek, pazarlamalarında yardımcı olarak köylerimizde yaşayan çiftçilerimize bir şekilde destek olmak için mücadele ediyoruz.
Başkanım 15 ay oldu.
Evet.
31 Mart, hatta 15 ayda geçtik.
Evet.
16. aya girdik.
16. ay.
Nasıl toparladınız mı? Durum nasıl? Belediyenin genel yapısı hakkında bir bilgi verir misin?
Tabii biliyorsunuz ben yabancı değildim, siyasetin içindeydim.
Evet.
Belediyemizde çok büyük bir sıkıntımız yoktu bizim. Biz sadece Nallıhan'da noksan olan, seçimlerde vaatte bulunduğumuz sosyal belediyeciliği geliştirdik. Devam eden projeleri tamamladık. Şimdi kendi projelerimizi hayata geçiriyoruz. İşte hayvan barınağı sözü vermiştim. Hayvan barınağının %80'lik kısmı bitti. İnşallah önümüzdeki ay onun açılışını yapacağız. Millet bahçesi vardı, devam ediyordu. Orayı kendi belediyemizin imkanlarıyla gene çok fazla para harcamadan bitirdik ve güzel bir ortam oldu Nallıhan için. Yani her gün yüzlerce insan geliyor. Çoluğunu çocuğunu eğlendiriyor.
Güzel bir ışıklandırması var.
Evet, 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 güzel oldu.
Gece gündüz sürekli.
Köylerimize desteklerimiz devam ediyor. Onu hızlandırdık biraz. İşte nohut desteği, mısır desteği, tohum desteği, gübre desteği, Mansur Başkanımızla birlikte kendi büyükşehirin verdiklerinden ayrı Nallıhan Belediyesi Bütçesinin imkanları dahilinde üreticimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Güzel bir proje yaptık. Biliyorsunuz Nallıhan'ın %48'lik bir kesimi, yani 2000 kilometre kare alana sahip geniş bir coğrafyamız var. %48'lik kesimi burada orman. %25'lik kısmında yaklaşık 30'luk kısmında tarım yapılıyor. Diğer kalan kısımlarda mera, çayır, çalılık diye geçiyor.
Evet.
Daha önce Nallıhan'ımızın nüfusu, köylerimizin nüfusu fazlaydı ama bu hızla şu anda düşmekte. Gençlerimiz yaptığı tarımdan, ürettiği hayvancılıktan çok fazla gelir elde edemiyor. Hadi gelirini de geçtik. Belki gelirleri biraz daha iyi olabilir ama sosyal imkanlardan yararlanamadığı için Nallıhan ciddi bir göç verdi yıllardır. Biz şimdi bunları gördük, gözlemledik tabii. İnşallah Nallıhan'a daha çok sosyallik getirerek, buradaki insanların yaşam kalitelerini daha da arttırarak, işte bir Ankara'da akşamları çıkıp çay kahve içeceği bir yer mutlaka var insanların ama taşralarda bu imkanlar zor.
Evet.
Aile olarak gidip gelmesi, oturmak istiyor, konusuyla komşusuyla sohbet etmek istiyor. Bunun için de çay bahçesi gibi, kafeterya gibi mekanlar gerekiyor. Geldiğimizde burada ek hizmet binamızın bahçesi kapalıydı. Burayı faaliyete geçirdik.
Evet, biraz önce uğradık. Güzel bir yer.
Millet bahçemiz faaliyete geçti. Çayranımızı biliyorsunuz, göl kenarımızda güzel tesisler açıldı. Bir tane kafeteryadan Nallıhan Belediyesi yapıyor şu anda oraya.
Çayır alan ayrı bir doğa güzelliği var, evet.
Tabii Çayran daha doğa olarak denizi.
Ankara'nın denizi değil mi?
Hem maden sahaları, işte orada yaşayan insanlarımız. Çayran'ın bir bölümü 3 vardiya şeklinde çalışıyor. Bir vardiya çalışıyor. Bir vardiya dinleniyor. Bir vardiya da sosyalleşiyor. O şekilde gidiyor.
Orada bir ara grevler falan oldu değil mi? İşçi eylemi.
Tabii oranın özelleştirilmemesi için biraz mücadele verildi ama en nihayetinde hükümetin görüşü, hükümet burayı satmaya karar verdi ve burası satıldı. Şimdi yeni şirket gelecek tabii. İnşallah gelen şirkette, biliyorsunuz bu Adolarya var, Yunus Emre Termik Santrali.
Evet.
Burada büyük sıkıntılar yaşanıyor. Yani işçiler 3-5 ay maaşlarını alamıyor. Büyük sıkıntılar yaşanıyor ama tam daha öncesi de var çünkü Çayran'ın 20 yıl burayı bir park teknik diye firma çalıştırdı.
Evet.
Tabii o süreçte de işçimizin yani emeğinin karşılığını aldı, paraları düzgün ödendi. Fakat işte sosyallik açısından biraz sıkıntılar oldu. Çayran bundan 25 sene önce biliyorsunuz TKİ tarafından ve EVH tarafından işletiliyordu.
Evet.
Tabii o işletilen dönemde devlet işçisini de düşünmüş. Sosyal tesisleri yapmıştı. Park Teknik geldiğinde bu tesisleri kapattı. Bu tip sorunlar yaşandı.
Güzel alanlar vardı.
Tabii çok güzel yerler çürümeye terk edildi.
Hep çürümeye terk edildi değil mi?
İnşallah yeni gelen, evet, Çok fazla sosyal alan vardı.
O otel diye.
Yani devlet işçisini düşünmüştü. İnşallah bu gelen firmada tekrar EOH gibi, eskisi gibi insanların yani çalışmaların ücretleri ödeneceğini düşünüyorum. Sıkıntı çıkacağını pek düşünmüyorum. Ama sosyalliği açısından da inşallah gerekli yerleri açar, gerekli işlemleri yapar. Bunun yanında
Sayın Başkanım, sanırım Sarıyer Barajı'ndan su götürme projesiyle ilgili açıklamalar oldu Sayın Yavaş'ın.
evet, Sarıyer Barajımız tabii Ankara'ya iki yerden veya üç yerden su geliyor şu anda. Çok kurak geçiyor yıllardır mevsimler.
Evet.
Yağmur yağmıyor, kar yağmıyor ve suda gerçekten sıkıntı yaşanıyor. Sadece Ankara merkezde değil, bizim köylerimizde de su sıkıntılarımız var. Yani yaklaşık Nallıhan'da 30 köye şu anda taşımayla su gidiyor. Su araştırıyoruz. Sondaj çalışmaları devam ediyor.
Evet.
Oradaki drenajların temizliği devam ediyor. Ama mevsim kurak gittiği için, bir kriz olduğu için, iklim krizi olduğu için bu işler sıkıntılı gidiyor ama sağ olsun.
Halbuki burada bir bölümü Anadolu, bir bölümü Karadeniz, Orta Karadeniz değil mi?
Evet. Ya şöyle, Nallıhan güzel bir coğrafya.
Yeşillik
Rakım 200'den başlayıp 1500-1600 tarafımız burada tarafta eski açılan var. Orada civarında Nallıhan'a. Orada o Sakarya Deresi'nin kenarında olan köylerimiz var. Orada rakım 200'e kadar düşüyor. Bu tarafta Ankara tarafında da genellikle kuru tarım yapılıyor. Arpa buğday ekimi yapılıyor. Yani
ilgili destekler
tabii ki çok büyük bir alan. Şimdi ben şöyle Gebe Düve projesiydi bu. %75'ini Ziraat Bankası'ndan kredi kullandırmak şartıyla verecektik.
evet.
Tabii Ziraat Bankası'yla konuştuk, yapamadık biz bunu. Daha sonrasında işi değiştirdik. Yani destek şeklimizi değiştirdik. %50'sini hibe verdik düvenin. %50'sini de çiftçimiz sağladı. Tabii böyle olunca talep de güzel oldu.
Doğru.
Yaklaşık bir 66 tane düve dağıttık. Şimdi yine bir 66 tane düve dağıtıyoruz. Tabii bu düveleri seçerken çok dikkat ediyoruz. Mavi sertifikalı olmasına bakıyoruz.
Bölgeye uyum sağlamalı.
Bölgeye uyum sağlamasına bakıyoruz. Hastalıklardan arı olmasına bakıyoruz. Yani
Çoğalma imkanı, üreme imkanı.
tabii ki zaten gelen düvelerimizde 5-6 aylık gebe oluyor. Bir 2 aylık, 3 aylık süreçte hepsi yavruluyor bunların. Bundan çiftçimiz çok memnun. Talep de var. İnşallah Her yıl Nallıhan'da 200 tane gebe düve dağıtımı yapacağız. Çünkü sütçülük ve et hayvancılığı kısmında Nallıhan'ın söz sahibi olmasını istiyoruz Ankara'da.
Evet.
Sağ olsun Mansur Başkanımız da bize bu konuda güzel destek oluyor. Hem kendi imkanımız hem büyükşehirin imkanı olduğu için çok rahat hareket edebiliyoruz. İşte
Siz biraz zorluyorsunuz anladığım kadarıyla.
sağ olsun başkanım, Allah razı olsun.
Yani sistemi zorluyoruz, başkanı zorluyorsunuz.
Başkanım hiçbir, evet.
Buraya yani Nallıhan'a ne yapılır mücadelesi devam ediyor. İşi takip etmeden olmuyor.
Sağ olsun. Evet, yani bizi de kırmıyor başkanımız. Güzel gidiyor. Ne istesek tabii ki mantıklı isteklerde bulunuyoruz.
Tabii.
Başkanımızın da bu aklına yatıyor ve bize bu konularda destek oluyor. Örneğin işte Nallıhan uzak olduğu için şimdi buraya hizmet gelmesi her zaman zor oldu. Hükümet kanadından da, büyükşehir kanadından da bazı hizmetlerin gelmesi, yani mesafe uzak olduğu için Ankara'ya zor oluyor. Biz başkanımızla görüşerek buradaki park bahçelerin bakımını, yani 120 dönüme yakın Nallıhan'ın büyükşehire ait park ve bahçeleri var, orta refüjları var.
Evet.
Bunların bakımını belirli bir ücret karşılığında devraldık. Buraların bakımını yerinde yaparak, çünkü yerinde hizmet her zaman için daha iyidir.
Mutlaka.
Bunu devraldık.
Hem bu bölgeye istihdam katar ilçeye.
Evet, geldiğinizde de görmüşsünüzdür, orta refüjlarımızı falan komple yeniden imar ettik. Parklarımızı aynı şekilde imar ediyoruz. Mezarlıkları konuştuk başkanımla, mezarlıkları da devraldık. Şu anda mezarlık hizmetleri, cenaze hizmetleri ilçe belediyesi tarafından sağlanıyor. Burada
Hem uzak olduğu için o koordinasyon sıkıntısı olmaz.
zor oluyor. Zor oluyor ama biz ilçe belediyesi olarak yaptığımızda vatandaşımız daha kolay hizmete ulaşmış oluyor. O yüzden yani uzak ilçelerde, taşra ilçelerde sağ olsun başkanımız bizim de tavsiyelerimize bakarak bazı şeyleri daha kolaylaştırıyor. Güzel gidiyor. Yani bunun yanında
Personel sorunları, mali konudan durum nasıl?
Allah'a şükür bir sıkıntımız yok bizim. Yani
İller Bankası geliriyle bütçe dönüyor mu?
gelirle bütçemizi döndürüyoruz. Bir sıkıntımız olmuyor.
Mali disiplin önemli biliyorsun.
Tabii ki yani işçi sayımız da tam hizmet edilecek şekilde bir sayıya ait.
Ne kadar personel?
Yani şu anda Nallıhan'ın daimi personeli belediye olarak 145 kişi. Bir 18 kişi de geçici personelimiz var. Bu park bahçe dönemlerinde aldığımız.
Evet.
Şimdi şöyle, yani buranın mali durumu belli, gelen paramız belli. Çok fazla işçi almadık biz.
Borcunuz var mı?
Yok, borcumuz yok.
Sigorta, SSK, vergi.
Zaten yoktu devraldığımda sigorta borcumuz. Biz de ödeyerek geldik. Yani bozmadık disiplini. O şekilde geldik. Allah'a şükür borcumuz yok. Ne SSK'ya, ne maliye, ne piyasaya. Hiçbir borcumuz yok. Şimdi bunların yanında bütçemizden şunları da zorluyoruz. Biz mesela Nallıhan'da İlk değil de yani doğum yapan kadına 3000 lira aylık para veriyoruz. Her ay 12 ay boyunca doğum yardımı yapıyoruz.
Doğum yardımı, çocuk yardımı.
Tabii çocuk yardımı yapıyoruz.
Her ay mı başkanım?
Tabii her ay 3000 lira 12 ay boyunca buna devam ediyoruz.
12 ay.
Yani biraz daha biz sosyal yardım şimdi alan ailelerin mesela büyük şehir işte 7000 8000 liraya kadar eve hani kişi başına düşen gelire bakıyor. Biz bunu biraz daha genişletiyoruz. Çünkü kiralar yüksek Nallıhan'da. Yani bugün bir ev konut sorunu var.
Evet. Burada konut sorunu var değil mi?
15-20 bin lira, 22 bin lira kiralar var. İmkanlar belli.
Ankara merkezde ayar.
Ayar gidiyor. Tabii biz bunları da göz önüne alarak doğum yardımlarını yapıyoruz. Çünkü ilçemiz bizim nüfus kaybediyor. Biz kaybetmesini istemiyoruz.
Evet.
Bu önemli. Yani buradaki insanların gitmemesini istiyoruz. Özellikle köylerimizin boşalmamasını istiyoruz. Bu sadece Ankara'nın, Nallıhan'ın bir sıkıntısı değil, tüm Türkiye'de aynı bir sıkıntı var.
Türkiye, evet.
İşte köyde yaşayan insana kız vermiyorlar. Bunları aşmaya çalışıyoruz. İşletmeleri güzelleştirmek için işte yeni desteklere başlayacağız. Sadece bunlarla da kalmıyoruz. Mesela okulların açıldığında yaklaşık 2000 tane çocuğumuza biz hem kıyafet yardımı 3500 lira hem de 2000 lira kırtasiye yardımında bulunduk.
Hem de eğitim yardımı.
Sosyal yardıma ihtiyacı olan ailelere. Servis yardımında bulundum yaklaşık 1000 tane çocuğumuza. İşte servis parasını Allah'ın da 2000-2100 lira civarında. Bunun yarısını karşılayarak destek olmaya çalıştık.
Güzel. En azından bir yaraya merhem olur.
Yani tabii ki ya mühim olan dokunabilmek. Ben dokunmak istiyorum çünkü ben böyle bir söz verdim belediye başkanı seçilirken. İlçem için ne gerekiyorsa yapacağımın sözünü verdim. Ve şu anda da iyi gidiyoruz. İşte güzel yeni projelerimiz var. Çayran'a güzel bir sanayi sitesi yapıyoruz. 20 dükkanlı. İnşallah ihalesine çıktık.
Çok güzel.
Yakın zamanda sonuçlanacak. 83 konutluk Nallıhan'da bir proje hazırladık. Konut projesi. Bir yerimiz var. Oraya projelerimizi çizdirdik. Yakın bir zamanda bunun ihalesine çıkmayı planlıyoruz.
83.
83 tane konut yapacağız. 2+1 sosyal konut şeklinde. Bunu da vatandaşımıza satacağız.
Hem konut ihtiyacını da bir nebze çözmek lazım.
Hem konut ihtiyacını karşılayacağız. Yani ya konut ihtiyacımız çok fazla Nallıhan'da. Şimdi Nallıhan Çayran, Çayran Nallıhan'ın mahallesi. Aradaki 30 kilometrelik bir yol var. Çayran'da bu biliyorsunuz işte TKİ'nin eski EVAŞ'ın yapmış olduğu konutlar var.
Evet.
Yaklaşık 900 tane lojmanlar var.
Lojmanlar var.
Yani plana bakıldığı zaman Nallıhan'ın ihtiyacı görülmüyor gibi görünüyor ama esas konutlar 30 kilometre ileride.
Resmiyette de konut var gözüküyor.
Resmiyette de var görünüyor. Tabii bunları düzeltiyoruz şimdi. Sağ olsun Büyükşehirimiz, Mansur Başkanımız her konuda destek oluyor bize.
Yani imkanlarını zorluyor, tüm imkanları zorlayarak yapılması gereken her şeyde öncülük yapıyor bize. Destek oluyor. Yani arkamızdaki o desteği biz hissediyoruz.
Başkanım, ben biraz kamuoyu araştırması yaptım. Siz herkesle siyasi parti gözetmek için iyi diyaloglar kuruyorsunuz. Bu önemli.
Ya şimdi Nallıhan, yani 27 bin nüfusumuz var. Burada çarşıya çıktığımızda herkesi tanırız, herkesi biliriz. Şimdi bu siyaset yapıldığı yerde particilik çok yapmaya gerek yok böyle küçük yerlerde. Yani buranın bir oyu bir milletvekili çıkarmaz. Veya bu bölgenin oyu bir milletvekili çıkarmak da yetmeyebilir.
Evet.
Ama buradaki insanların ihtiyaçları var. Sonuçta gereken işleri var. Hükümetle olan işleri var. Belediyeyle olan işleri var. Destek olmak için yani hiç kimseyi ayırmıyoruz. Kapı herkese açık. Yani benim daha önceki ilçe başkanlığı dönemimde de aynıydı.
Evet.
Ve bunun faydalarını gördüm ben. Yani tabii ki bir görüşümüz, bir siyasi görüşümüz var ama küçük yerlerde bundan ziyade burada yaşayan insanların hayatını kolaylaştırmak gerekiyor.
Mutlaka. O önemli.
Bu insanlara destek olmak gerekiyor. Biz uzağız yani Ankara merkezindeki imkanların hepsini burada yaşadığınız zaman bulamayabilirsiniz. Mesela 2 gün önce tabii bu yaz dönemi kurslarını açtım. Futbol kursu, voleybol kursu çocuklar için.
Çocuklar için.
Sonra yüzme kursu, yüzme havuzumuz vardı, kapalıydı. Gelince açtım ben bunu, söz vermiştim. Yaklaşık şu anda ilk kayıtlarda 600 kişi oldu.
Güzel rakam.
Bu çoğalacak. Yani bunu hem Çayran mahallemizde hem Nallıhan'da yapıyorum. Ücretsiz olarak bir havuz hariç, yani havuzda 1000 lira aylık ücret alıyoruz. Çünkü giderleri biraz yüksek ama diğer işte futbolda, voleybolda ücret yok. Çocuklar çok da güzel katılım sağlıyor. Geliyorlar ve çok mutlular. Yani işte 2 gün önce bir açılış yaptık.
Yazı da değerlendirecek. Yazın ne yapacak çocuk?
Değerlendiriyorlar tabii.
Bisiklete binecek, sokağa çıkacak.
Aynen öyle. Tabii Kur'an kurslarımıza gidiyorlar.
Ne güzel.
Sonrasında işte ayarlayarak saatlerini bu şekilde götürüyoruz. Çocuklar benim için çok kıymetli.
Başkanım, burada el sanatları önemli, işte kadınlarla ilgili farklı turizm önemli, tanıtım önemli.
Projeler önemli. Evet.
Biraz onlardan bahsetsek ne durumdayız?
Ya şimdi turizm önemli. Tamam. Bu konuya katılıyorum. Nallıhan gezilecek, görülecek çok güzel yerleri var ama Nallıhan Ankara'ya da uzak, İstanbul'a da uzak. Baktığımız zaman yakın. Yani 160 kilometre Ankara, işte 250 kilometre İstanbul. Ortada bir yerdeyiz. 100 kilometre, 110 kilometre Adapazarı, 110 kilometre Bolu, 110 kilometre Eskişehir. Tam merkezdeyiz biz.
Evet.
İpek yolunun en güzel yerindeyiz.
Evet.
İşte bir yanımızda Göynük, Akşemseddin Hazretleri, burada Tapduk Emre Hazretleri, Bacım Sultan.
Evet.
Hem Kültürel, inanç turizmi, her yerde varız ama şöyle bir sıkıntımız var.
İnanç turizminde merkez.
Bizim Nallıhan'da otel sıkıntımız var.
Evet, konaklama olmayınca.
Konaklama sıkıntımız var. Şimdi buraya gelen turist uzak yoldan geldiği için bir gün konaklaması gerekiyor.
Doğru.
Şimdi bunun için de çalışmalarımız var. Nallıhan'a güzel bir 50 oda 100 yataklı bir otel kazandırmak için çalışmalarımız devam ediyor.
Belediye olarak.
Belediye olarak yapacağız bunu. Çünkü yani özel yatırımcı gelip yapmıyor.
Çok güzel.
Denedik olmuyor. Yer verelim dedik olmuyor. Yap işlet devret modeliyle yapalım dedik yapamadık. Onun için biz bunu belediye olarak yapmayı planlıyoruz inşallah. Yani önümüzdeki yıl temelini atarız. Bu diğer projelerimizi bitirdikten sonra.
Bir öğretmen evi var herhalde. Onun dışında konaklama yok.
Evet, tabii Bolu yangından sonra da diğer konaklarımız falan vardı ama tam karşılamadığı için yeterli şöyle yangın açısından yeterli olmadığı için kapatma yönüne gidiliyor. Yani olmuyor.
Her tarafta şu anda yangınlar içimizi de yakıyor.
Evet.
Bu bölgede de biraz önce karşılaştık ormancılarla. Restoranda hakikaten çok önemli, korunması gereken bir süreçteyiz değil mi?
Hı hı. Evet. Biz 2015 15 Temmuz 2015'te 15 Temmuz'un olduğu gece burada bir yangın başladı. Orman yangını. O orman yangını yaklaşık 20 gün sürdü. Çok ciddi bir alan yandı burada.
20 gün.
Sonrasında gene Sarıçalı mevkiinde dediğimiz o dağda bir yangın çıktı. O da büyük bir yangındı. Daha sonrası Sürüm tarafında bir yangın oldu. Yani 3 tane orman yangını geçirdik burada. Allah kimseye göstermesin.
Amin.
Yani hiç bir ülkeye göstermesin Rabbim.
Kimseye
Çünkü bu ağaç yani oradaki canlar yanıyor, ağaç yanıyor.
bir şey yapamıyorsun.
Ciğerlerimiz gidiyor. Ve gerçekten orman yangınında mücadele çok zor. Yani Rabbim şimdi orada çalışan ormancılarımıza kolaylık versin.
Zor. Amin.
Hepsini korusun. Gerçekten canları pahasına biz bunu yaşadığımız için biliyoruz. Mücadele ediyorlar. Devletin her kurum mücadele ediyor orada.
Evet, evet, evet.
Tüm belediyeler işte Ankara Büyükşehir Belediyesi de çok ne kadar elinde ekipman varsa, tanker varsa onları da yolladılar. Takipte ediyoruz biz. Rabbim yardımcımız olsun yani inşallah bu yangınlar tez zamanda biter.
Amin.
Rahatlarız.
Başkanım, projeleri kısa kısa bahsettiniz. Sonuç olarak süreçte önümüzdeki günlerde bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz diyelim, noktalayalım.
Şimdi şöyle tabii biz reklam açısından çok reklam yapmıyoruz. Yani başkanımızın da dediği gibi işte bir elin verdiğini bir el görmemesi gerekir politikası gidiyor Mansur Başkanım.
Evet.
Biz de bunları aynı şekilde sürdürüyoruz. Mesela 100 tane üniversite öğrencisini hayırseverle buluşturarak burs verttiriyoruz. Yeter ki Nallıhanlı olsun diyoruz. Nallıhanlı okusun yani tamam çok büyük paralar veremeyebiliriz.
Evet.
Yani belki 8.000 lira yıllık para ödüyoruz ama en azından şunu bilmesini istiyoruz. Biz Nallıhan Belediyesi de bizi düşündü.
Evet.
Bir hayırseverle buluşturdu. İşte bir ayakkabımı almıştım, bir mont almıştım üzerime. Biz bunlar için uğraşıyoruz.
Güzel.
Sosyal belediyeciliği geliştirmeye çalışıyoruz. Çocuklarla ilgili gerçekten iyi projeler üretmeye çalışıyoruz. Yani okul müdürleriyle, ilçe milli eğitimle koordineli gidiyoruz. Çünkü bizim için en önemlisi bu. Şimdi burayı terk eden, buradan göç eden bir insan, şuna inanın, yani işi gücü olmadığı için terk etmiyor burayı.
Mutlaka. Zorunda kaldı.
Çoluğuna çocuğuna biraz daha sosyal ortam sağlayabilmek için, biraz daha iyi yetiştirebilmek için terk ediyor.
Zor. Evet. Çocuğuyla ilgili. Son çaresi.
İş güç ikinci planda geliyor. Yani işi gücü mutlaka bulunur burada. Kimse aç kalmaz sonuçta.
Evet.
Ama bu göçün sebebi işte dediğim gibi çoluğunu çocuğunu daha iyi bir yere götürebilmesi, daha
Onu burada verirsek
aynen öyle. Bunu da vermeye çalışıyoruz. Yani etkinlikler devam ediyor çocuklar. Çocukları mutlu etmeye çalışıyoruz. Çocuk mutlu olduğu zaman annesi babası da mutlu oluyor zaten.
aynen.
<laughs> Yani mesele burada başlıyor.
Aynen doğru. Orada konuyu çözmüşsünüz galiba.
Yani mesele burada başlıyor. Tabii
Göçü önlemenin en büyük tedbiri bu.
yani bunları yapıyoruz. İşte hoşebemiz var. Orayla ilgili proje ihalenin içinde inşallah.
Evet, orada son durum nedir? Ben bayağı uzun yıllar önce kaldım ben orada.
Şimdi şöyle, burası evet Hoşebe Nallıhan için çok güzel bir yer. Mesire alanı. Biz burayı şu anda sulamasını, oradaki yolları, piknik alanlarını genişletecek bir proje yaptık. Bu yapmış olduğumuz ihale kapsamının içinde zaten. İnşallah seneye orası daha güzel, daha yeşil, insanların daha iyi vakit geçirebildiği bir yer olacak.
Doğa turizmi ile ilgili kamp alanları var değil mi?
Tabii kamp alanları var. Dediğim gibi oteli yaptığımızda burası turizmi zaten çözmüş olacak.
Evet, konaklama bu işin püf noktası.
Evet, konaklama püf noktası. Tabii ki bu turist gelip gitmeye başlayınca esnafımız da biraz daha bilinçlenecek. Biraz daha ufku açılacak. Yani ileriyi daha iyi görecek. İşte bir ürünü bir kere satmaktansa çok satıp daha çok para kazanma yoluna gidecek.
Evet.
Hepsi olacak.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Buradan mesajınızla kapatalım izleyenlere.
Teşekkür ediyorum geldiğiniz için, bugünkü lavanta şenliğimize katıldığınız için. Ben sadece şu duayı yapıyorum. Bu milletim bana güvendi, oy verdi. Rabbim beni bu milletime mahcup etmesin.
Tamam.
İnşallah bu milletimize yararlı olacak, Nallıhan'ımıza yararlı olacak işleri yaparız. Türkiye'ye yararlı olacak işleri yaparız.
Rabbim bizi mahcup etmesin. Ben bu duayı yapıyorum her zaman. İnşallah daha iyi olacak, daha güzel olacak.
Biz de sizi takip etmeye devam edeceğiz başkanım.
Çalışacağız. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Zaman zaman zorluyoruz.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Evet, yani ben 2007'den bu tarafa takip ediyorum.
Evet, evet.
Özellikle 2007'den sonraki kaymakam sanırım İstanbul'a gitmişti.
Hı hı.
İsmini hatırlayamadım. O kaymakam döneminde biz Ömer Kaymakam Bey diyorum ya, şeyde kaldık, Hoşebe'de kaldık.
Evet. Ömer Toraman. Tamam. Hı hı. Evet.
Yerine göre öğretmen evinde kaldık.
Evet.
Yani haftalarca, bir hafta değil haftalarca bu bölgede kaldık.
<laughs> Evet.
Yazı dizileri hazırladık.
Evet.
Büyük bir özlerim var ve seviyorum bu bölgeyi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz de takip etmeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık.
Sevgili seyirciler, Nallıhan'dan yayınımıza buradan nokta veriyoruz. Sayın Başkan'ın da söylediği gibi Nallıhan gezip görülecek, mutlaka uğranılacak bir yer. Mutlaka Nallıhan'a gelin.
Kaliteli yapıların güvenli adresi Ünsal Grubun katkılarıyla hazırlanan Ankara Zirvesi sona erdi.